Bir de Kaan'ı öldürdükten sonra kafeteryada vent'e girdim.
Tamam susun.
Yes.
Susun. Ölüler konuşmasın artık.
Ben V S atıyorum şu an.
Nerede öyle?
Alo.
Kanka,
Kanka reaktörde.
Reaktörde bulduk.
Kaan da yanımdaydı.
Orada pustu o zaman vent oyunu yaptı muhtemelen.
Bir dakika ne?
Aynen. Vent'teydi, vent'teydi.
Yanındaydı da sen onu suçlamıyorsun da e, niye buradaydı diyorsun?
Bu arada Cevat'la Cevat'la Yusuf elektrikteydi benle.
Evet.
Behemoth, Behemoth elektrikten çıkıp sola değil sağa gitti.
Bir dakika, Kaan ve Ta birbirlerini görmüşler ama hiç
Evet, Sağda değil. değil miydi
Soldaydı
birbirlerini
Yan yanaydık kanka, yan yana.
O senin kendi görevin.
Yan yanaydık kanka.
Senin kendi görevin bazı.
Tamam, tamam.
Ben görev
Tamamlaman
Geldim ben. Beni gördünüz zaten.
Skip verelim, skip.
Ona gördün değil mi? Yani gibi dur bir dur.
Kim neredeydi? Oğlum direkt konuşun tabii.
Kanka. Reaktörde reaktöre kim girdi biliyor musun? Behemoth girdi sanırım.
Ben girmedim.
Hayır. Yusuf elektrikteydi kanka.
En son- Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ee, bu e, şey olmadan önce sabotaj, bir dakika.
Alo, beyler.
Sabotaj olmadan
Ben sadece bir şey söyleyeceğim.
Tugay neredeydi?
Ben Medbay'deydim. Beyler e, sadece size bir şey söyleyeceğim.
Bu arada o reaktörün üstünden gidip o Medbay'in koridoruna geçilebiliyor.
İki kişi beyler, hayır, hayır. Sadece şey istiyorum. İki kişi benimle Medbay'e gelsin. Başka da hiçbir şey istemiyorum.
Kanka o, o ne ya?
Tugay Med Tugay doğru söylüyor bu arada.
Kanka görev yaparken bak
Medbay'deydi.
Kanka,
bir şey oldu.
Tugay Medbay'deydi de ben gördüm şeyden giderken.
Çok boş bir şey
Abi şu an çok belli değil.
Hoş bir şey değil, doğru bir şey.
Abi bir şey diyeceğim.
Kanka belki öldüreceğim.
Abi, Sabotaj olmadan önce en, ilk şey giren kimdi?
Kim öldü?
Ay en son e, reaktöre giren kimdi?
Aha Braha.
Reaktöre ben ilk önce girdim.
gitmedim.
Ya yakın olan biri var mı?
Geliyorum ben, bekleyin.
Ben değildim, yakın değilim.
Kanka ya reaktördeki vent oyunu yaptı. Vent'e girdi yüzde yüz ya. Yani başka açıklaması olamaz kanka.
O zaman orada kim yoktu?
Ben
Ben
Herkes nerede olduğunu söylesin.
Ben- Doğru diyor bu arada.
Ben de
Boran neredeydin?
Doğru diyor.
Boran neredeydin?
Ben biri Medbay'e
Anlaşmak yasak.
Ben download görevini yaptım.
gelsin diye bekliyordum.
Ee, Şeyden.
Nerede?
Nereden?
Ee, Aşağı taraftan bak, şu yönetme yeri var ya. Oranın altına girdim.
Comments'tan mı?
Admin mi?
Ya vallahi bilmiyorum. Hayır hayır. Ha galiba.
Tugay sen neredeydin?
Admin'in alt tarafı.
Tugay sen neredeydin?
Tugay Tugay Medbay'de bekliyordu kanka.
Ha doğru tamam.
Kanka ben Medbay'de biri gelsin diye bekliyordum.
Fresh neredeydin? Fresh neredeydin?
Ben Weapons'a görev yapıyordum kanka.
Hiç e, şeye hiç gelmedim, haberiniz olsun.
Nerede? Weapons. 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 Onat sen neredeydin? Onat elektrikteydi.
Ben elektriğe Görev yapmadan e, şeye gittim hemen.
Doğru.
Info var mı?
Gittim sabotaja.
Abi.
Kanka tam bir info yok.
Ahmet neredeydi peki?
Alo beyler, bir şey
Kanka
Ahmet nerede?
söyleyeceğim. Ben
ben Cevat Yusuf
Beyler yedi saniye, yedi
hiç ben hep
elektrikte görev yapıyorduk.
saniye. Beş saniye.
ben maç boyunca Medbay'dim bu arada, haberiniz olsun, şeye hiç gelmedim.
Skip abi. Skip skip skip. Beyler skip.
Reaktöre gelmedim.
Tam bir bilgi yok.
Abi şey olabilir ben
Ben gelemedim.
Sen
şüphelendim ya.
Ben
doğrulayabilecek biri var mı Tugay?
Kanka doğrulanmaya gerek yok.
Ben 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 gördüm.
Öyleydim.
Yoldan
Sus sus sus, kapat kapat.
Anlatmana gerek yok.
kafeteryadan giderken gördüm.
tam mute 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 mute.
De.
Şu ekran geldiğinde artık konuşmuyorum.
Oyun mu başladı?
Çok doğru bu arada Mehmet. Çok özür dilerim.
Aa.
Ne hayır.
Benim Fresh benim oradan bir kafeteryaya bir de şeye gittiğimi görüyor.
Beyler navigasyonun girişinde öldü. Bu arada bir şey daha diyeceğim. Tugay değil. Ee, şey scanlenirken gördüm.
Abi biz Boran,
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir de ben bir şey diyeceğim.
Dursana bir,
Tugay biz birbirimizi
Şeyden
dursana bir.
doğrularız.
şüpheleniyorum.
Ee,
Hasan'dan şüpheleniyorum.
Bak Tugay değil.
Nasıl lan biz üçümüz beraber değil miydik?
Ben de Onat'tan şüpheleniyorum.
Abi hiç, hiçbir yerde yoksun.
Ben hayır, ona Onat bir iki
Lan ben gördüm.
Hayır.
saniyelik görevde bir
Admin'deydi.
Ben de gördüm.
on saniye falan durdu.
Aşağıda security görevi yapıyordum.
Navigasyonun girişinde öldürüldü.
Ben kafeteryadaydım.
Abi mouse'u bağlayamadım. Mouse çalışmıyor ki düzgün.
beyler, beyler.
Ağla.
Siz hiç Cevat'ı
Hı hı.
Görmedim.
Ben
gördünüz
Ben de
Ben gördüm.
Kanka
görmedim.
kafeteryanın sol üstündeki
Royce kanka kulaklıktan
Bak,
kablo görevine gittim.
muteliyor.
bak beni bir dinleyin. Tugay, ben, Boran, Cevat biz şeydeydik, admindeydik.
Ama ama ben son son anda geldim. on saniye önce falan geldim. Çünkü ben e, Medbay'de göre o görevi Yusuf'a gösterdim.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bir şey diyebilir miyim? İyi bir
Aşağı indim.
Evet.
E, biri koşuyordu elektrikten. Biri öldü mü diye oraya çıktım, indim, admin'e gittim, o kadar.
iyi bir infom olabilir. Bir şey demek istiyorum. Biz abi Cevat, Onat, ben en son yan yanaydık. Ben aşağıya indiğimde Onat hala yukarıdaydı. Sonra bir daha Onat'ı görmedim ben.
Bilmiyorum.
Hemen Onat'a verelim.
Kanka Onat değil ya.
Değil, ya değil
Abi
Bilmiyorum.
değil de.
Bilmiyorum.
Onat ve Kaan.
Cevat neredeydi?
Ben geçiyorum.
Abi bir, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
neredeydi?
Alo, alo. Bak Onat e, elektrikte iki saniyelik görevi bir hmm,
Satmak zorundayım Onat'ı, şey yapacak yerim yok.
Abi kablo görevini yapsın.
Yani ben girdim kapıya.
Biz
Kablo
Kablo görevini yapsın.
elektrikteydik.
Hayır, ben aynı görevi yaptım.
kablo?
Aynı görev değil. Bir şeyi yukarı çekiyorsun ya. on tane şey var, sadece birini çekiyorsun yukarı.
Abi benim mouse'um düzgün bağlanmıyor ki, ben normal sürede yaptım.
O görevde.
Hep
Bu arada
Sonra arkasından-
Elektriği açtın görevimi.
Ben de skip atalım.
Arkasından Kaan'la geldi.
Hatırladım, hatırladım. Onat Lower Engine'den geldi sanırım. Onat nereden geldin?
Ee, üstten geldim işte.
Bence Kaan ve Onat.
Sol üstten mi geldin?
Sağ üstten.
Sağ üstten.
Ahmet'i gördüm. Ahmet sonra ölmüş.
Peki ölü nerede?
Ölü Navigation'daymış.
Bilmiyorum. Ama Ahmet'i gördüm. Ahmet böyle lower engine.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Behemoth'u hiç görmedim ben.
Behemoth,
Sonra
Görmedim.
Behemoth sol sol alttaydı.
Sol alttaydım bak.
alttaydı.
Behemoth sol alttaydı.
Sonra
Cevat sen neredeydin?
He.
Cevat
Bak dur bir.
Bir dakika.
neredeydi?
Weapons'a gidiyordum, tamam mı? Weapons'a gidiyordum. Orada navigasyonda biri ölmüş.
Fresh, Fresh peki.
Evet bu arada Fresh neredeydi?
Ver Fresh'e ver, ver Fresh'e.
Ben admindeydim. Ben
Fresh.
Hayır hayır, Fresh admin'deydi.
Hayır.
Fresh admin'deydi.
Yok
Ben Tugay admindeydim.
Dur dur dur.
Tugay'la birlikte. Boran, Tugay, ben admindeydik.
Skip skip skip. skip.
Beyler ben hile açacağım.
Hmm.
Abi yapma ya.
Bir tane adam oyun başlar başlamaz herkesi öldürüyordu.
Kanka Hasan şimdi onu izledi.
Hayır, onun sü- süresini sıfır yapıyorlar.
Aynen, çok iyi.
Şimdi onu izledim.
Kile, kile spamlıyorlar.
Abi Onat'ın
Hatta mod veriyor.
Mute, mute.
birilerini öldürmesi lazım
Her neyse mute.
Mute.
ya. Onat. Onat'ın birilerini öldürmesi lazım. Biz yoksa böyle kazanamayacağız.
Beyler Onat. Beyler Onat. Onat Onat çok belli.
Ne alaka?
Oğlum kapının kapının önündeydik biz.
Elektriğe giderken gördüm. Elektriğe giderken gördüm ben Onat'ı.
Evet. Dakika.
Ölü neredeydi?
Şey, kapısında
Elektrikteydi.
Elektrikten çıktım ben.
kapıdaydı.
Direkt
Onat o zaman.
Elektrikten çıktım ben.
girişte, direkt girişteydi.
Tam ben elektrikten çıktım.
Aga, tamam. Beyler dur bir dur ben
Gören oldu mu? Onat'ı gören oldu mu?
Bir dakika, Kaan
ben
Ben ben abi
mı?
Ben ben
elektriğe doğru gitti abi.
Abi ben elektrikten çıktım sonra.
Beyler şeyi izleyen kimdi? Security'de kameraları izleyen kimdi?
Abi ben sonra elektrikten çıktım bu arada.
Cevat o, Cevat o.
en son Cevat vardı şeyde,
Security Cevat'tı.
Bu arada
security'de.
Cevat.
Ben yanındaydım.
Onat
Aşağı inen Onat da abi. Ben Onat'ı
Cevat.
Cevat değil mi?
gördüm.
En son
Şeyin
Ben
Abi aşağı indim
motel.
Onat'ı
elektrikten çıktım ben sonra.
Ben security'deydim.
Kanka beni gördün değil
Kaan
Elektrikten çıktım ben.
mi? Ben navigasyona girdim.
bir dakika.
Gördüm gördüm gördüm.
Kaan'ı şimdi mi öldürdüler? Brand mu?
Evet.
Ha, gerçi elek- evet, evet.
Evet Kaan, Kaan önceki oyunda şeydi.
<laughs> Tamam.
Abi Fresh bence öldürdü, bana suç atıyor.
Ne? Sen elektriğe gidiyordun.
Şüpheleniyorum şu an.
Ben
Az önce de
Elektrikte elektrikte kaç kişi vardı? Elektrikte kaç kişi vardı?
Üç kişi kapıdaydık biz.
Bilmiyorum elektrikte kaç kişi vardı.
Kimse yoktu. Kimse yoktu, Onat
Üç kişi kapıdaydınız.
Kapı kapalıydı, kapı kapalıydı.
vardı bu arada. Kapı, kapı kapalıydı evet. Abi sen niye direkt reporta bastın ki?
Tamam.
İçeri girip baksaydık bari.
Evet oğlum ya.
Aynen.
Büyük ihtimalle ventten gitmiştir ki hemen.
Kanka vente girdi, vente, vente.
Ya ventten gitmiştir.
Vente girdi.
Belki tam girerken
Abi ventten gittiyse o zaman Onat Onat'ın neyse bence Onat olabilir ya.
Hayır, çıktım ben. Çıktım ben oradan. Ben- Ben elektrikten çıktım.
Onat'a
Elektrikten çıktım ben.
Abi de ejected şeyi de göremiyoruz.
Mikrofonunuzu kapatın.
Kapattım.
Onat'ı satmak zorunda kaldım. Hayda. Biraz daha işler zorlaşıyor. Bunu yapmasalardı ya. Abi hepsi yan yana dolaşıyor bunların. Bu adamlık değil ama.
Lan Hasan yanımızdaydı.
Evet.
Oğlum Hasan benim arkamdaydı. Elektriğin oradaydı. Ben
Evet.
Ne oldu?
şeye gittim.
Kim öldürdü oğlum?
Hani? Ben kafeteryaya gittim. Ee, ışık kapılar kapanmıştı. Kap- bir tane kapıda Sixok vardı. Tugay vardı. Sonra ben de kaçmak için kafeteryaya gittim işte. Orası belki güvenli olur diye. Sonra reportlarım diye.
Beyler, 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 beyler. Metto, Metto hem reportu yapan kişi hem de ne oldu diyor. Bak, Dikkatinizi çekerim.
Abi, abi bak ben ben anlamadım çünkü ne olduğunu.
Merak- oğlum, çocuk Report çıktıysa bir anda.
Kanka, hayır. Ben olsam ben de
Ben ben bir anda kanka bak bana bir anda ses geldi.
Bilen kişi vardı.
Korkudan bastım hemen. Ne olduğunu anlamadım.
Direkt elektrikler gittiğinde öldürdü. Yanımdaydı oğlum. Biz görev yapıyorduk Hasan'la.
Evet.
Hmm.
Ben en arkadaydım.
Bir şey söyleyeceğim.
En arkada.
Bence bu arada e, bir bir tanesini elemiş olabiliriz. E.
Beyler bak birisi birisi elektriğe girerken onun arkasına geçtiğimi gördü. O kimdi?
Neyin arkasına?
Bir dakika ne?
Sen ne yaptın?
Bak biz elektriğe dört kişi gittik değil mi?
Hepimiz or- orada değil miydik oğlum?
Ee, arkaya mı gittin?
Şimdi ben ben en arkaya geçtim bilerek.
Üç tane görevin oldu yer.
Orada üç kişi vardı. O üç kişi de ölen kişi fresh oldu ve birisi benim en arkaya geçtiğimi gördü.
Bir şey diyeceğim.
O kişi fresh'ti sanırım.
Peki bir şey diyeceğim. Öldürüp direkt arkaya geçmesi olabilir mi?
Peki kaç göreviniz kaldı kimin?
Kanka
Bilmiyorum.
He, benim hepsi
benim bütün görevlerim bitti.
Benim bir tane kaldı.
Tugay yapınca bitiyor.
Benim bir tane kaldı.
Benim de bitti.
Benim bitti. Behemoth.
Alo, koruyun beni.
bitti.
Beni koruyun. Her türlü kazanıyoruz da. Oğlum ben görev bitirmek üzereydim bu arada.
Abi her türlü kazanırsak bir kişinin görevi varsa şey yapalım.
Tamam skip de skip de.
Abi bak. Ya bence
Şimdi Tugay ölürse ne olur? Ha, tamam.
Oğlum
Tamam, ölmeyeceğim.
bence
ölüyken daha hızlı görev yapabiliyor.
Evet evet.
Ya, yani win ama bence
Abi kaybettik
Kanka ölürse bitecek
bu arada
ya.
ama sanırım.
Abi Onat hiç kimseyi
hayır.
Yani biri ölürse bitebilir.
öldürmedi.
Aa beyler, herkes bak, şey olan herkes kaçsın.
Onat hiç kimseyi öldürmedi ya.
Uzaklaşın oradan beyler.
Evet herkes birbirinden uzaklaşsın.
Tam bitirenler kafeteryada dursun. Ha gerçi. Tam mikrofon.
Onat niye hiç kimseyi öldürmedi abi?
Yo. Bitmedi.
Abi demek ki bir kişinin daha görevi var.
Mikrofonun açık lan kapa.
<laughs>
Pardon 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 pardon.
Abi Onat. Yapamadım. Anlamadım yapacağı şeyi. Community, community, community. Yo, oksijen.
Beyler ölüden görev yapmaya varsa yapsın bu arada.
Ee, Tugay tek bir görevim vardı beni koruyun diyor ve on dakikadır görev barı
bir şey diyeceğim.
Evet, on
dolmadı.
Ve
dakikaları bekliyoruz.
Yaptım.
mikrofonunu açık bıraktı ve bitmedi.
Yaptım.
Evet evet biri evet Boran'ı
Yaptım. Lan yaptım. Yusuf bu bu bak bu oyun senin önünde ben şeye girmedim mi X-ray'e, delirtme beni.
tamam Tugay'a
Bir dakika. Doğru bu arada doğru.
O oyun bu oyun.
Bu o oyun bu oyun. Evet Tugay değil o zaman.
Abi bu arada biri bir anda kapılar kapandı. Fark ettiniz mi? Ben bir yere
Evet bak
Abi bir şey diyeceğim.
sıkıştım.
Ka net de olabilir ya.
beyler beyler bak bir şey söyleyeceğim. Kapılar kapandı. Kapılar kapandı. Metro benim kapıma yapıştı. Ama giremedi içeri.
Hayır oğlum ben senin ka- sen, sen neredeydin? Ben
biri beni Boran'la içeride biri
Ben o lower engine'deydim.
ben hiç kimseyi görmedim.
beni Boran'la içeride bıraktı. Biri beni Boran'la içeride bıraktı.
Ben hiç kimseyi görmedim.
Bakın bakın. Biri beni içeride Boran'la bıraktı ya da Boran da olabilir çünkü Boran beni kovalıyor gibiydi. Oradan çıkıp kısa, e, sabotaj oldu. Pardon, sabotaj oldu.
Ölenlere bir daha bak.
<laughs> Admin'e gittim.
Oğlum Boran nasıl olsun?
Çocuk ölü.
Kanka Boran nasıl olsun?
Abi bu arada bir şey diyeceğim.
Kanka diyorum işte bak. Diyorum. Demek ki Boran değil.
Bu arada birini eledik
Tugay.
Çünkü
demek ki. iki ikiye kaldık.
Tugay.
çünkü beyler
Heh.
Ben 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 Lower Engine'deydim kanka.
Boran'ın suç attığı biri var mıydı? Beyler Boran'ın
Boran, Tugay, Tugay bence ta.
Aşağıda beni Lower Engine'e sıkıştırdılar.
Hayır, Lower Engine'de ben vardım.
Bence ta.
Sen benim bir yanımdaydın.
Hayır oğlum kanka bir şey diyeceğim. Lower Engine'de hiç kimse yoktu.
Hayır sen Lower Engine'de ben vardım.
Sen yoktun oğlum Lower Engine'de.
Hayır ben vardım. Ben vardım. Ben vardım.
Sen sen security olarak mı bahsediyorsun Lower Engine'de mi?
Bak kanka o makine
Kanka
Ben ben bak ben ben o şey elektrikle storage upper engine olayı var ya e, o koridor.
var ya, ben makinenin dibindeydim.
Ben oraya sıkıştım.
Hayır lan, sen elektriğin önüne sıkıştın.
Tugay bence ta kanka.
Gördüm ben seni.
Oğlum tamam orası koridor işte o koridora diyorum.
Beyler peki Behemoth olması.
Değilim.
Behemoth olması.
Tam oraya sıkıştın
Kanka ta
Tamam
evet.
sensin zaten ta.
ya orası Lower Engine'in o şey değil mi oğlum işte?
Ama Yusuf'la kaldık. Yusuf beni öldü. Oğlum şu an çok kritik.
Abi
Bence bir el verelim.
Oğlum bu arada bir şey
E, ne olacağını görelim. Ver ver.
hayır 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 hayır. Direkt biter. Yapmayalım.
Oğlum hayır, ikiye iki
abi.
Kanka
kalmamışız demek ki.
Kime verdin Tugay?
iki kişi öldürür.
Tugay kime verdin?
Ben skip verdim.
Abi
Ee, bir şey diyeceğim. Tugay görevin bitti diyor.
Skip ver. O-
bu arada bir şey
Tugay değil.
Bitti.
diyeceğim.
Ama
Bitti.
Hayır.
bitmedi.
Tugay değil. Gü- Yani X-ray'e girerken gördüm ve şu an Tugay ben ben imposter olsaydım Tugay'ın X-ray yaptığını söylemezdim, hatta inkar ederdim.
Abi ö- o zaman ölülerin görevi var. Bir ölünün görevi var.
Peki Behemoth'un şu an ters psikoloji yapıyor olma ihtimali.
Evet ve şeyde bir daha Medbay'de ama bir daha Medbay'de kaldık.
Peki peki yanına
Daha biraz
Abi ben ben,
çekip öldürme şeyin?
biraz önce
ta,
Taha'ya verdim.
biraz önce kaldık. Biraz önce kaldık.
ben Ta'ya verdim bu arada.
Taha'ya verdim.
Onda da öldürmedi beni.
Hadi risk alıyoruz.
Saçma oynuyorsunuz abi.
Aa. Abi ölüler görev yapın, dövmeyeyim sizi bak.
Güzel.
Abi öleceğim ya. Abi Onat yanlış oynadı ya.
Evet.
Onat çok yanlış oynadı abi. Ne oldu lan? Işıklar, ışıklar kapat. Abi üç aynı yerde. Tamam mı? Ve burada bekliyor şey olarak.
Bir şey söylemek için kapattım.
Ne oldu?
Ee, elektrik şeyi oldu ya. O anda hatta Ta da yanındaydı Cevat'ın.
Ben
Evet.
Cevat durdu. Böyle yolun ortasında durdu. Duvara yakın. Yani yolun ortasında dedim.
bu arada
Duvara yakın durdu. Tam şey olduğu zaman. Metro koşuyordu ama Cevat durmuştu. Yani gitmiyordu.
Ya ben Cevat mı bilmiyorum ama birinin durduğunu gördüm.
Cevat mu- şeyin kapalı. Evet Cevat'tı.
Ee, ben Taha'yı denemek için yaptım.
Neyi?
Benim neyimi denedin?
Bilerek durdum. Sen çünkü beni kovalıyor gibi bir halin vardı.
Oğlum çocuk koştu. Oğlum çocuk aşağı koşuyordu.
Kanka bence Behemoth.
Oğlum Behemoth değil değil. Behemoth değil.
değilim değilim. Cevat sen abi
Abi şu anda Cevat sıçtı bu arada.
Kim o zaman?
Cevat
Bence.
Sensin kanka.
Cevat ya da Taha ama yani Cevat
Abi
Tamam verin oyunu kaybedin.
değilse yani kanka
Tamam verin hadi.
patlar.
çok boş suçluyorsun.
Evet. Benim neyimi denedin? Cevat.
Orada bilerek kenarda durdum ki beni üstüme geleceğim mi dedim.
Oğlum orada ben de vardım ki. Ben ben de vardım ki orada gelmez üstüne.
Yani, yani şimdi beni imposter mı ilan ettiniz?
Tugay kime verelim? Yani öylesin bence.
Hayır yani öyle olsaydı o durumda zaten gelmezdi.
Tugay kime vereceğiz?
Ben anlamadım.
Ee, bilmiyorum Yusuf, sen de benim yanına çekiyorsun. Ben sıçtım şu an, ortada kaldım. Hiçbir info yok, hiçbir şey yok ama Yusuf'a güvenmeye çalışıyorum.
Abi evet işte. Abi bak
Yusuf'a
Kanka ben seni
bir tane bir tane ölü bir tane ölü görevini yapmıyor.
Kanka, risk-
Ben seni o Me- Medbay'de
Abi risk alıp risk alıp Yusuf'u Yusuf'a güveneceğim şu an, yapacak bir şey yok. Risk aldım.
Kanka,
Hasan burada mısın?
Tamam kanka.
Medbay'de seni orada öldürebilirim.
Evet öldürebilirdin.
Bak, değilim.
Tamam doğru bak doğru. Ama kanka hani neyse tamam Yusuf'a güveniyorum ya.
Hayır. Kime vereceğiz?
Kanka şu an üçe bir değil miyiz? Ver, Ce- ver Cevat, oradan Metto'ya veririz.
Hı hı, çok güzel. Çok güzel. Tugay kaybet oyunu.
Oğlum ya aklımı çok karıştırıyorsunuz ya.
Abi gerçekten.
Ciddiyim, ver de kayıp bana verin de kaybedelim artık, hadi sıkıldım ya. Yani o kadar belli ki. Abi versenize, ne bekliyorsunuz hadi.
Ta'nın Ta'nın olduğu mu?
Benim olduğum. Ver. Ver hadi bitsin oyun. Ver. Benim olduğum çok belli, hadi ver.
Ben kendini açıkladın mı anlamadım bu arada.
Ben skip verdim ya.
Geri zekalı ordusu ya.
Nasıl diyeyim? Yapma Johnny, yapma, yaklaşma. Lan. Aa, her türlü kaybettik.
Evet ya. Yapacak bir şey yok.
Her türlü kaybettik Yusuf.
Evet evet.
Karşıya git. Bassana lan it.
Konuşma konuşma.
Bassana lan it.
Abi o kadar salaksınız ki.
Kolaydı.
Oh.
Bir dakika. Ee, bu arada geri zekalısınız. Öncelikle Cevat.
Kolaydı.
Ondan sonra e, oynamayı bilmeyen Tugay.
Abi
Tugay.
Peki
Ondan sonra
Altta Bora
bu arada
bir saattir görev yapmayan
kanka Bora Boran
bir şey diyeceğim.
kimdi?
Metto'ylaydı. Görmedin mi
Abi
Bir saattir
Tugay onu?
Onat,
Evet ya.
görev yapmayan kimdi?
Alttan kapılar kapandığında.
abi Onat benim işimi çok zorlaştırdı bu arada.
Beni yargılayamazsınız abi.
Kapıdan önce.
Hiçbir info yok.
Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Başka böyle Among Us videoları istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.